Aşk acısı çekiyorsun, değil mi? Bunun ne kadar zor olduğunu herkes bilmez. O yüzden kimse seni anlamıyormuş gibi gelir. Bazılarının aşk hayatı mutlu son ile biter, bazıları için ise kötü son kaçınılmazdır. Aşk acısı bir insanın ruhunu en sessiz şekilde yıkan fırtınadır. Dışarıdan belli olmaz. Ama içeride kırılmış bir hayalin, yarım kalmış bir cümlenin ve artık ulaşamayacağını bildiğin bir tenin sızısı dolaşır durur. Ve işin kötüsü bu acıyı anlamayanlar sana geçer der. Unutursun der. Ama stoacılık böyle yüzeysel geçişlerin değil, kökten bir iyileşmenin yolunu gösterir. Çünkü stoacılık seni acıya karşı körleştirmez. Aksine o acının içine girmeni, onu gözlemlemeni ve sonra onun içinden güçlenerek çıkmanı ister. Seneca der ki, acının kaynağı kaybın kendisi değil, o kayba yüklediğin anlamdır. İşte aşk acısından kurtulmanın ilk adımı da budur. Gerçeği görmek, onunla oturmak ve sonra içindeki seni yeniden ayağa kaldırmak. Aşağıda aşk acısına stoacı bir bakışla yaklaşmanın ve içinden özgürleşmenin ilk 6 sırrı seni bekliyor. 1. Kendinle yalnızlığı öğrenmek. Aşk bittiğinde en zor şey yalnızlıktır. Çünkü kalabalık bir hayal gitmiştir. Geriye boşluk kalmıştır. Ama Marcus Aurelius der ki, insan kalabalıkla değil, düşünceleriyle yalnız kalır. Onu özlediğini sanırsın ama aslında kendini unutmuşluğunu özlüyorsundur. Çünkü o varken sen kendini ihmal etmişsindir. Hayatını onun etrafında örmüş, onun ne hissettiğini düşünmüş, kendi merkezinden sapmışsındır. Şimdi yalnız kaldığında acı gibi görünen şey aslında kendine dönüş yoludur. Yalnızlık seni öldürmez ama seni sen yapar. Ve stoacı bir adam aşkı değil yalnızlığı yönetebildiğinde güçlü olur. Çünkü o yalnızken ağlamaz, yeniden inşa eder. 2. Duyguları gözlemlemek yeter. Seneca şöyle der. Bir duyguya teslim olmak delilikse onunla savaşmak da kibirdir. Onu izle. Aşk acısı seni sarstığında çoğu insan iki uçta savrulur. Ya tamamen dağılır ya da tamamen bastırır. Oysa stoacılık bu ikisinin de dışındadır. Acıyı bastırmaz ama ona esir de olmaz. Sadece izler. Sen bu acıyı durdurmalıyım diye değil, anlamalıyım diye izlemelisin. Nerede başladı? Neyi kaybettin gerçekten? Sevdiğin mi gitti yoksa içinde bir şey mi eksildi? Bu sorularla yüzleştiğinde artık aşk acısı seni yönetemez. Çünkü sen artık onun içinde değil, üzerindesindir. 3. Seni terk eden sadece o değil, kendini de bırakmıştın. Marcus Aurelius der ki, kaybın tek taraflı olduğunu sanmak ruhun en büyük yanılgısıdır. O gittiğinde sen beni terk etti dersin. Ama düşün, sen ne zamandır kendini terk etmiştin? Belki onun mutluluğu için kendi sınırlarını zorladın. Belki onun sevgisini kaybetmemek için kendi ihtiyaçlarını susturdun.
Aşk uğruna kendini ne kadar ihmal ettin? Aslında gitmesi gerekiyordu. Çünkü senin kendine geri dönmen gerekiyordu. Ve acı bazen seninle yüzleşmeni sağlamak için kalır. Stoacı bir adam sevdiği kişiyi değil, kendinden vazgeçmiş halini bırakmayı bilir. Çünkü gerçek iyileşme, beni neden bıraktı sorusuyla değil, ben nerede kendimi bıraktım sorusuyla başlar. 4. Kurduğun hayalleri çöpe at. Seneca şöyle der: bir olay seni yıkıyorsa onu nasıl yorumladığını incele. Aşk acısı çoğu zaman yaşanandan çok, yaşanması beklenenin yıkımıdır. Yani seni terk eden kişi değil, onunla kurduğun gelecektir içini parçalayan. Beraber yaşayacağınız ev, birlikte gidilecek tatiller, bir gün doğacak çocuklar. Sen bir ilişkiyi değil, onun üzerine kurduğun hikayeyi kaybetmişsindir. Ama stoacı bir adam bilir. Hayat senin kurgularına göre akmaz. Ve bu kurguların yıkılması bir felaket değil, gerçeğe dönüş davetidir. Sen ne kadar hayal kurduysan o kadar kırıldın. Şimdi o hayali bırakmanın zamanı. O hayal sana aitti ama onun gerçekliği hiç yaşanmadı. Ve stoacı bilgelik, gerçek olmayanın ardından ağlamayı değil, olanı kabul etmeyi öğretir. Acı gerçek değil, gerçeğe direnmektir. Şimdi o hikayeyi bırak. Çünkü o hikaye seni değil, sen onu taşıyorsun. 5. Yeni bir kişiliğe doğmalısın. Marcus Aurelius der ki, bir sabah yeniden doğmak istiyorsan önce eski halini toprağa göm. Aşk acısından kurtulmak için çoğu insan ne yapar? Yeni biriyle tanışır, dikkatini dağıtır, kendini unutur. Ama stoacı bir erkek bunu yapmaz. Çünkü bilir ki eski ruhu taşıyan adam yeni hiçbir bağ kuramaz. Sen birini kaybettiğinde o kişiyle değil, o kişilikle birlikte gitmen gerekir. Acının içinden çıkmak için yeni bir ilişkiye değil, yeni bir karaktere ihtiyaç duyarsın. Bu karakter artık bağımlı değil. Bu karakter sevilmek için ödün vermez. Bu karakter aşkı bir ihtiyaç değil, bir seçim olarak görür. Ve bu dönüşüm seni bir kadından değil, eski halinden özgür kılar. Aşk acısı seni başka biri yapmak için vardır. Sen o biri olabildiğinde artık acıdan değil, güçten söz edebilirsin. 6. Bazı insanlar seni uyandırmak için gelir. Seneca der ki, bazen gelen kişi bir öğretmen gibidir. Seni eğitir ve gider. Belki onu çok sevdin. Belki o seni hiç sevmediği halde sen elinden gelen her şeyi yaptın. Ama gerçek şu ki, bazı insanlar seni sevmek için değil, sana aynayı tutmak için gelir. Sen o ilişki boyunca ne kadar korktun, ne kadar bastırdın, ne kadar kendini kaybettin. İşte bütün bunları gör diye o kişi geldi ve gitti. Ama geriye sen kaldın. Ve artık o aynaya bakma cesaretin varsa aşk acısı bitmeye başlar. Çünkü seni iyileştirecek olan şey o kişi değil, onun sende açtığı farkındalıktır. Bazı insanlar iz bırakmaz. Ama bazıları seni baştan sona değiştirir, sadece bir süreliğine hayatına girerek. Sen o değişimi reddetme. Çünkü o kişi senin kalbini değil belki ama ruhunu uyandırmıştır. Ve uyanan bir ruh bir daha asla eskisi gibi yaşayamaz. Aşk acısı bir insanın duygusal olarak ölmeye en yaklaştığı andır.
Ama stoacılık bize der ki, ruhun en karanlık gecesi, en derin uyanışın sabahıdır. Sen belki birini çok sevdin, kendinden verdin. Sabahlara kadar düşündün, yazdın, dua ettin, umut ettin ve sonunda terk edildin. Ya da bir bakıma kendini onun ellerine bırakıp orada kaybettin. Ama bilmelisin, aşkın seni yıktığı yerde senin yeniden inşa olman gerekir. Çünkü Stoacı felsefede aşk acısından kurtulmak sadece unutmak değildir. O acının içinden daha güçlü, daha farkında ve daha sağlam biri olarak çıkmaktır. Marcus Aurelius der ki, senin olan her şey sende başlar, sende biter. Başkaları sadece gelip geçer. O kadın sadece geldi ve gitti. Ama senin içinde bıraktığı iz senden daha derin çıkmasın. Sen hala ayaktasın. Kalbin kırık olabilir ama kırık bir kalp de dövülebilir. Ve dövülen her metal gibi sen de artık daha sert, daha sağlam, daha dikkatli bir hal alabilirsin. Aşk seni tamamlamamalıydı ama tamamladığını sandın. Oysa stoacı adam tamamlanmak istemez, tam olmak ister. Kendi başına yetebilen, kendini unutmadan sevebilen, terk edildiğinde dağılıp gitmeyen bir ruhtur stoacı erkek. Ve işte bu yüzden aşkın yıktığı yer aslında senin doğman gereken yerdir. Seneca der ki, en güzel yapılar en sert zeminlerin üzerine kurulur. Şimdi sende acıdan oluşmuş bir zemin var. Üzerine ne kuracaksın? Bir öfke mi? Bir hırs mı? Yoksa sessiz ama kararlı bir bilgelik mi? Seçim senin. Ama unutma, bir kadın seni terk ettiğinde bu bir son değildir. Eğer doğru bakarsan bu senin kendine dönüşündür. Ve sen bir gün onu gerçekten unuttuğunda ardına dönüp şunu fısıldayacaksın kendi kendine. Teşekkür ederim. Gittiğin için değil, beni kendime bıraktığın için.